Anne patlayacak gibisin.
Yok çocuğum ya. Ay nereden çıkardın?
E içinden nasıl çıkacaksın bunun anne?
Aman canım. Çıkamazsam keserim ben onu, atarım. Baban geldi herhalde, aç bakayım kapıyı.
Prensesim.
Hoş geldin baba.
Oh. Ne haber, iyi misin?
Hoş geldin.
Yuh. Sen çok güzel olmuşsun ya. Yani şey iyi güzel gözüküyorsun. Bir yere mi gidiyorsun?
Ah, doğum günü vardı arkadaşın. Şunu bir yardımcı olsana.
Sen ondan ıkınır gibi konuşuyorsun.
Annem Tarık abiyle çıkıyor bu akşam. Çok yakın arkadaş oldular artık. Bayağı yakın.
Ne diyor Dilek bu ya? Çocuk ta- yakın arkadaş falan Tarık Sönmez bilmem ne. Ne oluyor?
Çocuğun yanında ne biçim konuşuyorsun sen ya? Allah Allah. Merveciğim hadi bakayım sen çantanı toparla. Şey, ay dur. Yavaş ol biraz ya.
Niye yavaş olacağım ya? Allah Allah. Çocuk zaten her şeyin farkında. Sen git adamla çayları dök. Ondan sonra bize gelince yavaş ol. Allah Allah.
Ya en azından ben senin gibi eşimi aldatmadım, tamam mı?
Ne alakası var ya? Çocuğa kötü örnek oluyorsun bir kere sen.
Ha! Kızın oturduğu evi satan adama bak sen. Neler söylüyor bana.
Evmiş. Evle ne alakası var? Annesin sen, örnek olacaksın çocuğuna.
Engin. Kafana bir şey fırlatmadan. Hadi. Anam. Oh, Hadi git. Hadi git.
Bak Dilek. Ben senin o Tarık Sönmez denilen adamla ilişkini tasvip etmiyorum.
Hadi be.
Olmaz o adamla, olmaz o adamla. Merveciğim.